Tekrar hoş geldiniz. 60 dakika yeni bir konu ve konukla devam ediyor. Rüstem Çetinkaya konuğum. İstanbul Maden İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı. Rüstem Bey hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Şimdi sektöre ilişkin sorulacak çok şey var ama önce isterseniz bir 2023 sonu hedefin neydi, ne oldu diye sorarak başlayayım. Bir daralma olduğunu biliyorum. Ne boyutta oldu, bunu öngörüyor muydunuz? Yani hedeften ne kadar bir sapma var?
Evet, biz öngörüyorduk aslında ilk 6 ay zaten ham madde yani madene dayalı ürünlerin tamamındaki sektörlerde bir daralma başlamıştı. Yani şöyle Türkiye ihracatının geneline baktığımızda da aynı şeyi görüyoruz. Baktığınızda mesela Çelik İhracatçıları Birliği, Kimya İhracatçıları Birliği gibi ya da Demir Demir Dışı İhracatçıları Birliği gibi bu birliklerin zaten emtia fiyatlarının düşmesiyle birlikte ihracatları düştü. Bizim de ilk 6 ay düşmüştü. Son 2-3 ayda beklenmedik bir toparlanma olsa da biz bu seneyi zaten önceki seneye göre 6,5 milyar dolar olan ihracatımızın daralacağını biliyorduk. Burada tabii temel başlıca sebepler var ve sonuç itibariyle 5,7 milyar dolar ile bu seneyi tamamladık. Evet, öngörüyorduk. Biz daha düşük olabileceğini de düşünürken yani 5,5 milyar doların altına düşeceğimizi beklerken son 3 yani son çeyrekteki toparlanma bizi biraz kurtardı demek yerinde.
Eksiden artıya, yani eksi içinde artı gibi oldu.
Kötü beklentinin düzelmesi anlamına geldi ve buradaki temel etken tabii ki de Amerika'daki en büyük iki tane pazarımız bizim Amerika ve Çin.
Evet.
Yani yaklaşık %45'ini toplam ihracatın bu iki ülke yapıyordu. Bu iki ülkedeki daralma da zaten bizi geriye götürdü. Özetle böyle söyleyebiliriz.
Yani temel sebep küresel kaynaklı mı?
Küresel ticaretin daralması, evet. Hem Çin hem doğal taş anlamında hem de diğer metalikler anlamında alımını yavaşlattı. Amerika'da biliyorsunuz zaten resesyon hala o etkilerini devam ettiriyor. Amerika'da da %20 gibi büyük bir daralma vardı. Dolayısıyla bu ikisi bizi bayağı bir geriye götürdü. Farklı sektörler var, ülkeler vardı. Suudi Arabistan gibi bir anda tekrar açıldığı zaman yüksek volüm yapan ya da Hindistan gibi gelişmekte olan bir pazara çok fazla malzemeyi sattık ama bunlar göreceli olarak diğer ülkelerle küçük olunca tabii maalesef o toplam daralmayı kurtarmaya yetmedi.
Şimdi o zaman 2024 için de özellikle Amerika ve Avrupa telaffuz ettiğiniz için söylüyorum. Bugün PMI verilerini de takip ettik. Yani daralma tarafında kalmaya devam ediyor. Hatta Amerika beklentinin de bir tık altında geldi.
Doğru.
Avrupa tarafı zaten malumumuz ortada, yani oradaki görünüm. O zaman 2024'ün ilk çeyreği, ilk yarısı nasıl seyreder? İkinci yarı için bir farklılaşma öngörür müsünüz? Niye ikinci yarıyı özellikle söylüyorum? Genelde pozitif öngörüler, daha doğrusu bir parça daha ılımlı seyre ilişkin öngörüler hep ikinci yarıya yığılmış durumda. Bir sürpriz olmazsa elbette, hani küresel konjonktürde, jeopolitik anlamda ya da işte biliyorsunuz dünyanın bin türlü hali var. Bu iklimler, iklim krizleri, afetler vesaire bütün çerçeveyi değiştirebiliyor.
Kesinlikle, hem yani baktığınız zaman Dünya Ticaret Örgütü'nde, IMF'nin de beklentilerine şöyle bir baktığınız zaman bütün aynı verileri biz de görüyoruz. Yani büyümede daralma var, birçok büyük pazar için konuşuyoruz. Avrupa'da da aynı şekilde, onlar da hala durağan bir 2024 bekliyorlar. Peki bizi biraz şaşırtan aslına bakarsanız son 2023'ün son 3 çeyreğindeki o yavaşlama, yani bir son 3 ayda böyle artı birler falan verince biz bunları daha da kötü beklerken bu acaba ne olur? 2024'de bir umut bize doğurdu. Tam da sizin söylediğiniz gibi ikinci yarısıyla ilgili bir umut doğurdu. Hani belki sene sonu bazı alımlar olarak düşündük bunları. İlk 3 ay sonra göreceğiz. İlk 3 aydaki periyot bence birçok şeyin göstergesi olacak ama biz de umutlarımızı ikinci yarıya bıraktık.
İlk 3 ay kötü geçerse devamı daha kötü gelir anlamında mı söylüyorsunuz?
Evet, bu anlamda söylüyorum. Çünkü bu sefer 2023 gibi tekrar son çeyrekte bir sürpriz beklemiyorum. 2024 yılının tüm bu beklentileri, yani negatif anlamdaki beklentilerin aynı şekilde gerçekleşeceğini düşünüyoruz biz. Burada tabii bir diğer önemli faktör de miktardan çok değerin de düşmüş olması. Yani metalik madenlerdeki, yani bakır fiyatının örneğin bugün 2024 ve sonrasında artan yüksek taleple birlikte 15 bin dolarları kesin göreceği öngörülürken ya da 10 bin dolar seviyesinin kolaylıkla aşılacağı düşünürken şu anda 8500 gibi bir fiyata gelmiş durumda. Yani siz aynı miktarda malzemeyi satsanız dahi, ki zaten verilerde onları veriyor metalik anlamda baktığınız zaman. Yani bakın miktarda %1,5'luk düşüş varken değerde 8,41. Bu da zaten değerin, birim fiyatın, emtia fiyatının düştüğünü gösteriyor. İşte bu bazen öngörülmeyen bir takım metalik fiyatların bu hale gelmesi biraz da bu durumu da sağladı. Yani ferroalyajlarımız var, kromlar var, demirler var, kurşun, çinko gibi bizim aslında çok da talep göreceğini ve birim fiyatının da arzın talebi karşılayamayacağını öngördüğümüz bazı metallerde enteresan gelişmeler oldu. Biraz o yüzden de ikinci yarıyı bekliyoruz.
Yani ham madde fiyatlarının seyri o zaman beklentinin altında gidiyor diyebiliyor muyum?
Evet, beklentinin altında gidiyor.
Peki Çin'in orada talebinin oyun değiştirici olacağı öngörüleri vardı. Hatta böyle projeksiyonlar vardı. Şimdi IMF ya da Dünya Bankası tam emin değilim ama alımının, talebinin ciddi artacağı önümüzdeki 5-10 yıl içinde diye. Oradaki seyir nasıl gidiyor?
Herkes bunu bekliyor. Dediğiniz gibi Çin'in yüksek miktarda ham maddeye bir kere ihtiyacı var. Fakat Çin'in de gene kendi büyüme rakamlarını revize etmesi önümüzdeki sene için bence hala hızlı bir büyüme getirmeyecek. Ama sonraki senelerde zaten özellikle de bu Araç teknolojilerinin daha fazla araç üretilmesiyle birlikte çok daha fazla maden talebinde bulunacağı kesin. Sadece Çin değil bu arada. Avrupa Birliği de biliyorsunuz bu anlamda kendi ihtiyaçlarını karşılamak için çok ciddi önlemler alıyor.
Ha, evet.
Yani özellikle bakın burada bakırdan bahsediyoruz, nikelden bahsediyoruz, kobalt ya da çok meşhur lityumdan bahsediyoruz. Bu ürünlerin talebinin artacağı aşikar. Yani daha fazla elektrikli araçla birlikte bu teknolojilerin gelişmesiyle birlikte bu ürünlere olan talep kesin artacak. Ama bu bir durağan seyre geçti. Bu durağan seyrin yani 2026'dan sonra kesin tekrar artacağını düşünüyoruz. 2030'dan sonra zaten kesinlikle pik seviyelere ulaşması zaten üretim verilerinin, beklenen üretim verileriyle de bence bunlar kaçınılmaz bir gerçek.
Küresel üretim verilerinden bahsediyorsunuz.
Küresel üretim verilerinden bahsediyorum.
Peki şimdi o zaman az önce bahsettiğinizin üzerinde biraz duralım. Yani Avrupa'nın attığı adımlar, özellikle bu nadir metaller ki daha ziyade tam da tarif ettiğiniz gibi Çin'e yönelik hamleler olarak belirginleşen hamleler bunlar.
Evet. Evet. Doğru.
Yani tam da o işte yani çip kavgasının devamı diyebileceğimiz meseleler. Yani artık Avrupa bunları ben ya burada çıkaracağım diyor, sizin az önce sıraladıklarınızı lityum, nikel, alüminyum gibi stratejik olanları ya burada çıkaracağım diyor ya da bir kota koyuyor. Yani işte şimdi tam yanlış bir şey söylemeyeyim ama %40 mıydı?
Doğru. 3
O %40'ın üzerini geçemez diyor, yani başka ülkede çıkardığım falan.
şöyle söylüyor. %10'unu geri dönüştüreceğim diyor.
Ha, %10'unu geri dönüştüreceğim.
%40'ını kendim üreteceğim. Kalanını da bakın orada enteresan bir şey söylüyor. Bende yoksa diyor, çünkü bazılarına ne yaparsanız yapın o kaynak yok.
Evet, ben doğru.
Müttefikten elde edeceğim diyor.
Elde edeceğim.
Allies şeklinde biraz daha orayı söylüyor. Müttefiklerden, yani mümkün olduğu kadar bağımlılığını sadece Çin anlamında da demiyorlar aslında. Dünya bunun farkına vardı. Dünyadaki Avrupa Birliği bu işi başlattı. Kritik ham maddeler yasasını artık fiili olarak sizin söylediğiniz şekilde devreye aldı. Yani diyor ki ben hiçbir madende, hiçbir kritik ham maddede dışa bağımlı olmamalıyım. Eğer benim kaynaklarımdan yoksa da bu tedarik güvenliğimi muhakkak ve muhakkak dost ülkelerden sağlamalıyım.
İşte o nearshoring, friendshoring dediğimiz kavramlar. O zaman o çerçevede Türkiye'nin nereye oturduğunu da konuşalım.
Evet.
Yani buradan bize doğan yan etkiler ya da etkiler ne olur?
Şimdi Türkiye her anlamda olduğu gibi bu anlamda da çok kritik bir yerde duruyor bizim ülkemiz. Biz bir kere maden zengini bir ülkeyiz. Hiçbir kere maden fakiri değiliz. Madenlerimizin tamamını bir kere doğayla, çevreyle, insanla uyumlu. Hep biz onu söylüyoruz. Önce insan, sonra çevre, sonra maden. Bu anlayışla muhakkak muhakkak çıkartmalıyız. Neden? Çünkü biz de İthalat olarak bakıldığında birçok ham maddede maalesef biz de dışa bağımlıyız. Hatta bazılarında daha da tuhaf durumlar var. Çıkartıyoruz biz madenciler olarak, bunları zenginleştiriyoruz. Yani ham olarak satmıyoruz, zenginleştiriyoruz ama bunları ihraç ediyoruz. Oysa ki örneğin bakır. Türkiye'de bakır ihracatımız var ama bir bakıyorsunuz öte yandan ciddi bakır ithalatımız da var. Peki o zaman soru şu, neden biz bunları ülkemizde üretmiyoruz? İşte bu noktada sanayici devreye giriyor. Yani bu ürünleri tabii
Hemen araya bir küçük soru sorayım. Bizim burada sektördeki ithalat ihracat dengemiz nasıl? Ne kadar ithal ediyoruz? Ne kadar ihraç ediyoruz?
toplam söyleyeyim, ayrı ayrı rakamlar aklımda.
Tabii toplamı soruyorum.
Yani toplam 40 milyar dolarlık bir bizim ham madde maden ithalatımız var. Çok önemli. Yani sanırım burada tabii altını ayrı tutuyoruz. Yani sadece geçen sene 30 milyar dolar maalesef altın ithal ettik.
Altın hariç 40 milyar dolar.
40 milyar dolarlık ciddi bir rakam var. Ciddi bir rakam var. Burada kendi kendine yetebilir hale gelmeliyiz. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Gene maden bazlı tarımda kullanılan mineral gübreler de ithal, biliyor musunuz? 2 milyar dolarlık gübre ithal ediyoruz. Bunun çok küçük bir kısmını kendi ülkemize, yaklaşık 250-300 milyon dolarını biz kendi ülkemizde üretiyoruz. Yani baktığınız zaman madene bağımlı, madenden üretilen gübreleri dahi ithal ediyoruz. Yani tarım sektörü ithalata bağımlı. Bir kere burada da ciddi önlem almak durumundayız. Yani ne kadar iç içe giriyor baktığınız zaman. Dolayısıyla da biraz önce söylediğim gibi biz bu bakırı zaten dünya metal, Londra metal borsası fiyatlarından satılıyor biliyorsunuz. Sanayicinin burada bunu uç ürüne dönüştürecek yatırımları yapması lazım. İlla bunun da madenciden beklenmemesi lazım. Tabii ki de bazen bunlar da yetmeyecek, daha fazla madene ihtiyacımız var. Çünkü şey belli, projeksiyonlar, bizim kendi yurt içindeki projeksiyonlarımız da belli. Ne kadar metale ihtiyacımız olacağı çok belli aslında.
Ne o projeksiyonları paylaşın bizimle.
Şimdi şu anlamda söylüyorum, yani bizim ülkemizin endüstrisinin, sanayisinin nereye gideceği, dolayısıyla da ihtiyaçlarımız, örneğin otomotiv sektörümüz ciddi hedefler koyuyor. Baktığınız zaman bugün fosil yakıt tüketen otomotivlerden elektrikli otomotivlere geçtiğiniz zaman tam 6 kat daha fazla maden tüketiyorsunuz. Bakın çok önemli burada. İşte alüminyum hafif malzeme baktığınız zaman, lityum batarya henüz ülkemizde küçük deneme üretimleriyle başlıyor. Peki bu kaynaklar bizde var mı? Hepsi ya da grafit çok önemli.
Var mı?
Bunların hepsi bizde var. Bize yetecek kadar. Mesela kobaltımız var. Bize yeter, ihraç da ederiz.
Çıkaramıyor muyuz?
Bunların çoğunu şu anda maalesef yatırımcı iştahı bu anlamda düşük. Birkaç sebebi var. Bir tanesi şu anda ruhsat güvenliğimizin eksik olması, ruhsat güvenliğimizin tam olarak %100 bir güven sağlamaması yatıyor.
Ne demek ruhsat güvenliği?
Şimdi bizler bir işletme ruhsatıyla hareket ediyoruz. Madencinin çalışma prensibi diğer sanayicilerden farklı. Yani size yerin altındaki kaynağı belirli bir geçici süre için çıkartmak için bir ruhsat veriliyor. Dolayısıyla o toprağın altı sizin değil, o kimin? Kamunun. Siz geçici süreyle çalıştırıp oradan bir payı devlete veriyorsunuz. Ama bunlar süreli ve bazı noktalarda da ciddi bununla birlikte bir maden ülkemizde Madene karşı bakış açısıyla birlikte sürekli bu madenlerle ilgili bir iptal ya da bir şekilde ruhsatın sonlanabileceği endişesiyle birlikte madenci ilerliyor. Düşünün ki buralara siz ciddi büyük yatırımlar yapıyorsunuz ve belli bir süre sonunda ruhsatınız iptal oluyor. Bu yani sizin ciddi büyük bir ihracat potansiyeli olan, istihdam yaratan fabrikanızın bir günde kapatılması gibi düşünün bunu. Bu anlamda tabii çok derin bir konu bu. Bu anlamda ruhsat güvenliğinin daha net sağlanması lazım. Yani maden dediğiniz şey bugün yatırım başladıktan sonra minimum 7 sene sonra daha düzgün gelir getirmeye başlayan bir şey. Arama süreçleri, aradıktan sonra yatırım süreçleri, ondan sonra onun kazma süreçleri, cevhere ulaştığınız süreç, bunların hepsi çok uzun süreçler. Yani ha sonra evet getirisi yüksek tabii ki de muhakkak ama yatırım bedeli de çok yüksek. Tüm bunları yaparken birçok risk faktörü var. Bu risk faktörlerinin en başında da biraz önce söylediğim ruhsat güvenliği meselesi geliyor. Bunu biz birçok çalıştayda, birçok noktada ifade ediyoruz. Ruhsat süreçlerinin belki sürelerin daha uzun olması, ruhsatlarla ilgili iptallerin daha belirli sınırlarla çizilmesi gibi birçok konu var. Aslında bu orta vadeli planda bunlara değinildi. Yani bu ruhsat güvenliği konusu değinildi. Bunlar da bir şekilde eyleme geçerse bence daha çok yatırımcı sektöre girecektir ama tabii ki de unutmayın buralarda bir de finansman sıkıntısı da var. Yani basit bir metal yatırımının minimum 200-300 milyon dolardan başladığını söylüyoruz. Bu noktada bunun finansmanı ile ilgili model de maalesef hala sıkıntılı. Neden? Biraz önce söylediğim o ruhsat sizin değil. Bunu teminat veremiyorsunuz. Yani diğer türlü siz bir fabrika yapacağım dersiniz. Bu fabrikayı sonuçta buna ipotek edersiniz. O kredinizi çalıştırırsınız. Ama maden öyle değil. Maden havacılık gibi, denizcilik gibi kendi farklı finansman modeli olması gereken bir sektör. Bu anlamda bunun da geliştirilmesi gerekiyor.
Altın tarafını bir ayrıca sormak istiyorum. Çünkü altın bizim en çok ithal ettiğimiz materyal. <clears throat> Hep de bir kritik başlık olarak karşımıza çıkar. Bizim normalde ülkemizdeki altın rezervi ne boyuttadır? Ne kadarı çıkarılıyor? Dolayısıyla hani oradaki açığı görmek açısından soruyorum.
Altın rezerviyle ilgili çok farklı rakamlar duyabilirsiniz. Çünkü bizde bir muhtemel, potansiyel gibi farklı kavramlar vardır. Yani bir kısmı kesin varlığı tespit edilmiştir. Bir kısmı muhtemel var ama ne kadar olduğunu söyleyemeyeceğiniz gibi ama bilinen 4500 tonu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu 10 sene sonra mesela siz bunu 20 sene önce sorduğunuzda size cevap olarak 1500 ton diyecektik. Ama Türkiye'de arama faaliyetleri devam ettikçe ülkemizdeki potansiyel ve rezervin daha fazla olduğunu görüyoruz. Şimdi peki ne kadar ihtiyacımız var Türkiye'nin? Türkiye Hindistan'dan sonra en çok hane halkının yastık altı birikim yaptığı ülke. Biz altını fiziki olarak tutmayı seviyoruz. Diğer ülkelerde gidersiniz borsadan ya da
Portföyünüzde bir unsur olarak durur.
evet bir unsur olarak sizin bir sertifikaya bağlı bir altınız o. Türkiye öyle değil ama fiziki olarak bunu tutmayı çok seviyor. Dolayısıyla da sürekli olarak ortalama senede 200 ton altını Türkiye ithal ediyor. Kim için?
Vatandaş için. Bunun büyük bir kısmı toplumda. Altın Merkez Bankası'nda rezervleri var. Onları beraber görebiliyoruz ama bunun önemli bir kısmının vatandaşta olduğunu görebilirsiniz. Ama geçen sene çok daha ekstrem bir durum oldu. 460 ton yani 30 milyar dolarlık altın geldi. Şimdi ne kadar ürettik ama? 37 ton. Peki rezerv var mı? Var. Bunu üretebilseydik eğer 1300 fiyatı maliyeti 1300 civarında onsta. Yani 2000'in 1300'ü maliyet olarak. Bunların tamamı Türkiye'de kalan her türlü giderler, vergiler falan. Yani baktığınız zaman eğer biz bunu kendimiz üretiyor olsaydık geçen sene 30 milyarın 20 milyar doları kendi ülkemizde kalırdı. Ne olarak? İşçilik giderleri, elektrik, diğer tüm her türlü vergiler tamamı 20 milyar dolar kalabilirdi. Şimdi 20 milyar dolar kaynak nereden bulabiliriz diye bakın konuşuyoruz. Oysa ki hiç yurt dışına çıkmayabilirdi bu. Biz bunu yurt dışında işte benim bildiğim sanırım İsviçre'den, Dubai'den ya da Avrupa'daki Almanya'dan belki de farklı ülkelerden bunu ithal etmek zorunda kaldık.
Şimdi madencilik sektörü denince yani temel olarak akla gelen meselelerden biri de doğayla uyumu, o arama çıkarma çalışmalarının verdiği, verebileceği tahribat ve dolayısıyla bu konudaki yüksek duyarlılık da var. Dolayısıyla şöyle sorayım ben soruyu. Yani karbon sıfır hedefi doğrultusunda ve de daha artık yeşil ekonomi, yeşil üretim, bunlar çok sık duyduğumuz, duymaya devam edeceğimiz hani doğanın bize dayattığı kavramlar, yani çok da tercih sebebi kavramlar değil.
Aynen öyle.
İnsan eline kalsa bunlar <laughs> değişmiyor ama baktık ki kaynaklar tükeniyor. Dolayısıyla bunlar da artık
Nüfus artıyor.
kaldı ki bunların yarattığı ağır ekonomik koşullar, tabii asıl yine paranın dayattığı bir takım temel meseleler var. Çok uzatmayayım lafı. Dolayısıyla bu anlamda sektör nerede duruyor?
Sektör kendi bakış açısını bir kere değiştirmek zorunda. Türkiye'de madencilik hala aslına bakarsanız genç. Yani geçmiş rakamlara baktığınızda son 20 senedir gelişiyor. Ve bu gelişimi yaparken bir yandan ihracatını yaparak sermayesini biriktiriyor. Ama belki de iğneyi hani kendimize batırmak lazım. İhmal ettiğimiz diyelim önceki dönemlerde bir çevre ilişkisi var. Artık toplum sizin ne kadar ihracat yaptığınıza, ne kadar istihdam sağladığınıza, ne kadar vergi ödediğinize bakmıyor. Çevreyle olan ilişkinize, topluma olan faydanıza bakıyor. Dolayısıyla artık bir madencinin en büyük çıktısı topluma ve çevreye olan katkısı, faydası ya da diğer etkisi. İşte bu etkiyi doğru bir şekilde yönetip ne yaparsanız yapın bir etki olacak bu arada. Zaten adı üstünde çevre etki değerlendirme. ÇED raporlarının ama tarifi de bu zaten. Minimumda tutarak, toplumu da doğru şekilde bilinçlendirerek, hep söylediğim bir cümle var. Yani kim gelip de köyünün hemen dibinde koca bir çukur ister ki?
Muhakkak buna karşı çıkarsınız. Ancak bir yandan da sizin söylediğiniz gibi maden ihtiyacımızı, bir yandan da tarıma olan ihtiyacımızı hepsini bir arada tutup bu ikisini sürdürülebilirlik, gerçek anlamda madencilikte sürdürülebilirliği nasıl sağlayacağız? İnsanla olan ilişkinizin sürdürülebilirliği, çevreyle olan ilişkinizin sürdürülebilirliği bence en önemli çıktısı. İşte biz zaten İstanbul Maden İhracatçıları Birliği olarak aslında tüm çalıştaylarımızda, tüm toplantılarımızda sadece bu yönüne parmak basıyor ve bu yönüyle madencilerimizi yönlendirmeye, onları doğru şekilde bilgilendirmeye çalışıyoruz. Toplumu da bu anlamda aynı şekilde eksiklerini giderek bilgilendireceğiz inşallah.
Rüstem Bey, çok çok teşekkürler katıldığınız, katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bir